Şimdi dolayısıyla da önümüzde ne var? Şimdi önümüzde inşallah altı yüz bine yakın sözleşmelinin kadroya alınması, KİT'lerde çalışan taşeronların kadroya alınması ve en önemlisi ve toplumumuzdaki milyonlarca kesimin beklediği emeklilikte yaşa takılanların hakkı olan emekliliğin kendilerine verilmesi. Hatırlayın, başından itibaren ben ve sizler, yani Büyük Birlik Partisi bunun bir hak olduğunu, bir hak mücadelesi olduğunu mutlaka ama mutlaka verilmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi C H P çıkmış konuşuyor. Ya bunun müsebbibi sizsiniz kardeşim. doksan bir seçimlerinden önce merhum Demirel'le Erdal İnönü vatandaşa popülist vaatte bulundu. Dedi ki bizi seçerseniz erken emekli edeceğiz sizi dedi. Geldiler, koalisyon hükümeti kurdular. Emeklilikte yaş sınırını kaldılar, kaldırdılar ve erken emekliliği getirdiler. Fakat daha sonra bunun altından kalkamadılar. S G K battı. Kimdi genel müdürü? Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu. Sonra yine solun lokomotif olduğu bir koalisyon hükümetinde sekiz Eylül iki bin, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda bu sefer de bir yasa çıkarttılar ve tekrar emeklilikte daha büyük bir yaş sınırı getirdiler. Bunu tamam yeni işe başlayanlar için getirebilirsin. Ama eskiden başlayanlar için bunu koymak maç içinde kural değiştirmektir. Biz bunun doğru olmadığını hep söyleye geldik. Yani bu belayı, belaysa da milletin başına siz çaldınız, problemse de milletin başına siz getirdiniz. Milyonlarca insanı da emeklilikte yaşa C H P ve onunla birlikte olanlar yaptılar. Evet. Ama bugün her problem olduğu gibi Allah'ın izniyle bunun da çözülmesi noktasında Büyük Birlik Partisi olarak öncülük ettik ve Cumhur İttifakı olarak inşallah yılbaşından önce bunu da çözecek ve emeklilikte yaşa takılanların mağduriyeti ortadan kaldırılacak ve emekli edileceklerdir. Burada da bir kere daha söylüyorum.
Farklı bir takım çalışmalar elbette yapılabilir. Ama doğru olan nedir? Doğru olan sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe girmiş ve bugün emekliliği gelmiş, yani kadınlarda yirmi yıl beş bin iş günü, erkeklerde yirmi beş yıl beş bin üç gün iş günü, beş bin iş günü çalışıp emekliliği hak eden herkesin, tabii ki ben emekli olmak istiyorum diyen herkesin emekli edileceği bir düzenlemenin, bir yasal düzenlemenin yapılması gerekiyor. İnşallah bu da yılbaşından önce yapılacak. Tahminimize göre dört buçuk milyon civarında emeklilikte yaşa takılanlar var ve bu yasa çıktığında da sekiz yüz ile dokuz yüz bin civarında vatandaşımız iki bin yirmi üç yılında emekliliğe kavuşacaklar. Diğerleri de daha sonra peyderpey emekli edileceklerdir. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Evet. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu bu konuda çok konuşamıyor. Kitlerle ilgili konuşuyor, efendim K Y K ile ilgili konuşuyor ama E Y T ile ilgili çok konuşamıyor. Neden? Çünkü vebal kendisinde. Çünkü bu problemi milletin başına saran ve milyonlarca insanı emeklilikte yaşa takan kişinin adıdır Kemal Kılıçdaroğlu. Ve onun partisinin adıdır. C H P'dir, S H P'dir.